Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Stone. Bugün arkadaşlar sizlere güzel bir uygulama göstereceğim. Bu, bu uygulamayla birlikte arkadaşlar bilgisayarınızdan kaldıramadığınız inatçı programları rahat bir şekilde kaldırabilirsiniz. Programımızın adı IObit Uninstaller on üç arkadaşlar. Bunu tabii ki her zaman dediğim gibi bilmeyen arkadaşlarımız için çekiyorum. Bilmeyen arkadaşlarımız videoyu izledikten sonra bundan yararlanabilirler. Siteye girdikten sonra arkadaşlar IObit Uninstaller üç on üç yazarsanız ya da IObit Uninstaller yazsanız zaten gelir arkadaşlar. Free download var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz ve size indiriyor zaten. İndirdikten sonra arkadaşlar tıklayıp kurabilirsiniz. Kurum, kurulum zaten basit, göstermeyeceğim. İleri ileri diyorsunuz. Kendiliğinden zaten kuruluyor. Kurduktan sonra arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi böyle bir arayüzle geliyor. Tabii ki bunun paralı versiyonu var, ücretsiz versiyonu var. Şey falan internetten bakıp e, Pro'ya yükseltebilirsiniz şu şekilde gördüğünüz gibi. İnternette key'ler falan var zaten bedava, bakabilirsiniz onlara. Ben tüyoyu vereyim size. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm programlar e, kısmında yüklediğiniz bütün programlar gözükür arkadaşlar. Bakın böyle. Burada istemediğiniz herhangi bir programı seçip, yani bilgisayardan bir türlü kaldıramadığınız herhangi bir program varsa bu program sayesinde çok güzel, çok rahat şekilde kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin arkadaşlar bir de Windows uygulamaları kısmı var. Bakın burada da Windows uygulamalarını istemediğiniz, beğenmediğiniz uygulamalar varsa Windows'ta buradan da onları kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ben mesela diyelim ki istemediğim örneğin şu uygulamalar var. Bunları kaldırmak istiyorum. Seçtim arkadaşlar, böyle üç beş tane ve on tane uygulama seçip aynı anda da kaldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka var mı bakıyorum. Başka yok. Benim için bu ikisi yeterli. Program kaldır var bakın arkadaşlar sağ üstte tıkladım. Burada arkadaşlar seçilen iki Windows uygulamasını kaldıracağınızdan emin misiniz diyor ve burada arta kalan dosyaları otomatikman kaldır diyor arkadaşlar. Bunu seçin her zaman. Çünkü kaldırdığınız programın parçaları bilgisayarda orada burada kalmasın diye. Bunu seçerseniz otomatik olarak onları da kaldırır, siler arkadaşlar. Hiçbir şey kalmaz o programa dair. Kaldır dedim. Böyle bir çember içinde arkadaşlar ufaktan yavaş yavaş kaldırıyor ve bitirdik, bitirdikten sonra okey işaretini atıyor. Yani kaldırıldı diyor. Şimdi benim ihtiyacım yok bunlara, o yüzden kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar işte şurada gördüğünüz gibi arta kalan dosyaları falan filan hepsini sildi. İki Windows uygulamasını aşağıdaki ayrıntılara bakarak başa, ayrıntılarla başarıyla kaldırdınız diyor. Bakın arkadaşlar kayıt defteri girdileri ve dosyalar falan hepsini sildi arkadaşlar. Tamam dedikten sonra tekrar uygulamaları yüklüyor ve bu şekilde istemediğim herhangi bir programı kaldırabilirim. Örneğin Photoshop iki bin yirmi dördü de kaldıracağım. İhtiyacım yok. Daha eski sürüm var, onu kullanıyorum ben. O yüzden kaldırıyorum bunu, onu kullanacağım. Bu videoya denk gelmiş oldu en azından. Burada da size zaten mesela kaldıracağınız yeri bulamıyorsunuz diyelim programı. Burada kaldır yaptığınız zaman size zaten direkt olarak arkadaşlar şey yapıyor. Programın kaldırma dosyasına yönlendiriyor. Bakın direkt hemen Photoshop kaldırma yeri geldi. Evet kaldır diyorum. Kaldırılıyor diyor. Bekliyorum. Evet arkadaşlar başarıyla tamamlandı diyor. Kapat dedim ve burada arta kalan dosyaları da silmeye başlıyor. Normalde programımızı kaldırdık. Burada şu an arta kalan, geriye kalan dosyaları kaldırıyor. Hiçbir şey kalmaması için. Evet arkadaşlar okey'i verdi. Böyle gördüğünüz gibi kayıt defteri girdiler falan filan Dosyalar hepsini kaldırmış oldu arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı programla alakalı. Sadece masa üstünde simgesi var. Onu da zaten ben delete yaptığımda silebilirim arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.